Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu pek çoğumuzun muzdarip olduğu bir mevzu. 8 Ağustos'ta yaşanan kritik hata, server arızası ve pek çok takım bu sebepten ötürü maçını kaybetti. Ve bu kaybedilen maçlar sebebiyle de Top Eleven yönetimine yazılar yazılmaya çalışılıyor ve onlardan cevap alınmaya çalışılıyor. Şimdi arkadaşlar, bu videonun konusunda bir, nasıl bir cevap yazacağız, nasıl bir yazı yazacağız? İki, Top Eleven bu konuda nasıl bir cevap veriyor? Bu iki konuya cevap vereceğiz ve bu arada ilerleyen günlerde bir arıza olduğunda biz bu arızayı nasıl anlayabiliriz? Hem bu konuda da yardımcı olmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar, öncelikle hemen şunu söyleyeyim. Bu arızaya yakalanan arkadaşlar, yani maçını oynamadan kaybeden, 3-0 mağlup olan arkadaşlar, öncelikle Top Eleven size 20 token, 15 dinlenme paketi, 10 moral paketi, 10 tedavi puanı hesabınıza yatıracak. Nasıl yatıracak? Videomuzda. Şimdi arkadaşlar, öncelikle böyle bir arıza yaşandıysa hemen, pardon, şuradaki arkadaşlar şu soru işaretine tıklıyoruz. Buna tıkladığımız zaman yardım masasına geliyoruz. Şimdi öncelikle hemen şuna biz yazımızı yazmadan önce şuna bakabiliriz. Bu konuda bilinen bir arıza var mı? Yani Top Eleven'da, Top Eleven yönetimi bu konuda herhangi bir şey biliyor mu? Veya böyle bir genel bir arıza var mı? Peki buna nasıl bakacağız? Yardım masasına girdiğimizde Technical Issues diyor şurada. Technical Issues ve Bugs. Yani teknik sorunlar, bug'lar. How to report a bug, Technical Issues bölümünde. Şunu tıklıyoruz. Bir bug'ı nasıl haber verir, nasıl raporlayabilirim bölümü. Şimdi burada işte ne yapmanız gerektiğini, ama eğer siz kendiniz oyunda bir arıza bulursanız işte ilgili yapmanız gereken adımları burada yazıyor. Bizim için önemli olan yer şurası. List of known bugs. Yani bilinen bug'ların listesi. Buna tıkladığımızda arkadaşlar bir sayfa açılacak Explorer'da. Şöyle known issues, yani bilinen durumlar. Issue with walkover result. Yani walkover, üzerine yürüme hatası, artık net nasıl çevriliyorsa bunun sonucu. Velhasıl bizimle ilgili olan kısım arkadaşlar şurası. Ağustos'un 8'inde bir problem varmış. Bununla alakalı sorunu Top Eleven yönetimi biliyor. Şimdi ben de kendilerine yazı yazmıştım zaten. Öncelikle şuradan bir çıkalım ekrandan.
Top Eleven yönetiminde buradan genel olarak eğer herhangi bir arıza varsa Top Eleven'ın bilip bilmediğini buradan öğrenebilirsiniz. Birincisi bu. Şimdi peki biz nasıl yazı yazacağız? Arkadaşlar, şu sağ tarafta gördüğümüz şu simgeye tıklıyoruz. Ben bir şeyler yazmaya çalıştım size. Şimdi öncelikle ben genel olarak kendilerine hello, işte Houston, we have a problem deyip daldım. Bizim bir problemimiz var dedim. Durumunu kısaca ifade etmiştim. Tabii ben bunu yazarken oradaki yani report bug'daki bilinen hatayı bakmadan bunu yapmıştım. Veya baktım, hata yok, bakmadım. Ben direkt olarak yazdım hemen arkadaşlar arıza var diye. Buna henüz daha cevap gelmedi. Ama gelen arkadaşlarımız oldu. Ki ben sadece burada sizin adınıza yazmıştım. Bizim bir arkadaşların problemi var. Bu konu hakkında yardımınızı bekliyoruz diye kısaca ifade etmiştim. Hatta ilgili resimleri Facebook forumlarından bulabilirsiniz dedim. Hani isterseniz ben de verebilirim. O ayrı bir mevzu. Yazsalar verecektim. Çünkü pek çok arkadaşımın bu konuda sıkıntısı oldu. Zaten gerek bana gelen yorumlarda, gerek özel mesajlarda vesaire pek çok arkadaşın problemini, hatta ekran görüntüleri de vardı. Neyse, uzatmadan lafı şuna geçiyorum. Bir arkadaşımız aynı şekilde yazdı. Yazmış olduğu cevapta da bu walkover hatasıyla alakalı olarak, server arızasıyla alakalı olarak problem yaşandığını ve bunun karşılığında da demin bahsetmiş olduğum gibi 20 tane token, 15 dinlenme paketi, 10 moral paketi, 10 dinlenme puanının, pardon, tedavi puanının 10 tedavi paketinin hesabınıza yattığını söylediler. Dolayısıyla siz de aynı şeyi yapabilirsiniz. Bunu yapmanız için şu küçük ifadeyi aynen şu altta görmüş olduğunuz biz konuşurken ki ifadeyi aynen kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Dersiniz ki hello, I have lost my game. Ben oyunu kaybettim due to technical problems. Teknik problemler sebebiyle. Buna tabii ki at 8 Ağustos diyeceğiz. At 8 Ağustos'ta. Çünkü burası önemli. Çünkü bu hata 8 Ağustos'ta yaşandı. Genel onların hatası. You may find related pictures as enclosed. İlgili resimleri ekte bulabilirsiniz. Bunu arkadaşlar şu attach simgesine tıklayıp, da ben tıkladım. Pardon. Attach simgesine tıklayıp siz de ekran görüntüsünü almış olduğunuz hatanın 3-0'lık mağlubiyetlerini artık neyse ekran görüntülerini eklersiniz. İlgili resimleri ekliyorum. Please help me. Lütfen bana yardım edin deyip altına işte istiyorsanız mail adresinizi yazarsınız. İsminizi belirtirsiniz. Selamlarsınız. Hatta şöyle diyelim. Help me. Thank you very much in advance diyelim. Şimdiden teşekkürler. Thank you. Hep standarttır. Bildiğiniz gibi Türkçe'de thank you very much.
In advance diyelim. Bu da şimdiden teşekkürler demek. Altına da şöyle virgülle geçtim. Pardon, şurada bir neyse unutmuşuz. Thank you very much. Küçük. Ben buraya meccanen Bülent diyorum. Tabii göndermiyorum. Siz de kendi isminizi yazarsınız. Altına da mail adresinizi işte Bülent at şudur budur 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 yazıp şuradaki küçük kırmızı oka tıkladığınızda mesajınız gidecektir. Dediğim gibi göndermeden önce arkasına resminizi de eklersiniz. Bu şekilde ifade ettikten sonra büyük olasılıkla en kısa zamanda size de arkadaşıma yaptıkları gibi güzel bir şekilde 15 token, pardon 20 token, 15 dinlenme paketi, 10 tedavi puanı, 10 moral paketi hesabınıza en kısa zamanda gelecektir. Dediğim gibi hatayı biliyorlar, özürlerini diliyorlar. Ha, merak eden arkadaşlar için hemen o arkadaşın göndermiş olduğu maile de bakalım. Şöyle Burak Çakmakçı arkadaşım. Evet. Şurada arkadaşlar. Burak'a da teşekkür ederim. Kendisi ekran görüntülerini paylaştı benimle. Nerede? Şurada. Thank you reaching to us. Bize ulaştığınız için teşekkür ederiz. Ne altta geçiyor şurada. Due to a technical issue this morning. Bu sabah 8 Ağustos'ta yaşanan teknik arıza sebebiyle yönetici yani sizler yani menajerler, biz futbol menajerleriyiz. Walkover result, işte böyle bir hata almışız. İki takım vesaire, bizim bu ilgili hata düzeltildi ilgili serverda. Fakat burada önemli olan kısım şurası arkadaşlar. Alınan sonuçlar sonuç değişmeyecek. Yani hiçbir şekilde alınan hatadan geri adım atmayacaklar. Serverda bu skorlar alındı ve bunun için de özür diliyorlar. Ve bu özür dilemeleri neticesinde de şurada görmüş olduğunuz gibi bahsettiğim işte 20 token, 15 dinlenme vesaire, bunların hepsini hesaba yatırıyorlar. Ve tekrar yapmış oldukları rahatsızlık sebebiyle özür diliyorlar ve anlayışımız için de teşekkür ediyorlar. Top Eleven Support Team deyip genel bir mesaj. Bunu gördüğünüz gibi herkes bu şekilde görecektir. Evet arkadaşlar, bu kadar.
Dediğim gibi ilgili token'ımıza nasıl kavuşabiliriz diyorsanız cevabı işte bu videoda. Dediğim gibi benim o yazmış olduğum küçük yazıyı aynı şekilde siz de Top Eleven destek masasına yazarak tokenlarınızı talep edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Bu arada arkadaşlar kanalıma üye olmayı unutmayın diyorum. Çünkü en kısa zamanda daha da büyümek istiyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi günler.